İyi günler. Kocakafa nokta org'dan eğitim, Çağdaş Çözüm, Açık Lise Kursları, Gazi Hoca. Bir kısıtlama günü saat on iki sıfır sekiz evdeyim. Gerçi İstanbul'un tüm sokakları tıklım tıklım. Ee, demek ki kısıtlama böyle bir şey. Evde oturup kurallara uyanlarla sokakta gezinip virüs yayan insanlar arasında bir fark olmalı ama maalesef olmuyor. Gündem açık lise. Gündem, en büyük gündem şu anda ertelenen açık lise sınavları. beş altı Aralık'ta ertelenen açık lise sınavları. Arkadaşlar teşekkürler, sağ olun. Aleykümselam. Herkese hayırlı tatiller. Evet. Açık Lise Müdürlüğü nihayet, maalesef nihayet yeni bir açıklama yaparak nihayet insanları karma karışık duygulara sokup dünden beri insanlara hayır bu sınav sadece Orta Doğu ile ilgili, Kıbrıs hariç, Avrupa hariç dememe rağmen şimdi bir açıklama yapmış veya bilmiyorum belki de akşam yaptı. iki bin on dokuz, iki bin on dokuz ikinci dönemi sınava girememiş yurt dışı Orta Doğu K K T C hariç programına kayıtlı öğrencilerin dikkatine sadece yurt dışı Orta Doğu programına kayıtlı öğrenciler girecektir. Yani bazı şeyler çok kolayken şu anki açık lise idaresi, açık lise yöneticileri herhalde oraya e, tepeden indi. Yani alt basamakları geçerek herhangi bir okulda bir idarecilik, müdür yardımcılığı ve sonra müdürlük yapmayan birini herhalde direkt açık lise müdürü olarak yaptılar. Gerçi tanımıyorum, günahını da almayayım ama bu kadar eksik, bu kadar yanlış bilgi veremez. Duyuru yapıyorsan duyuruda dersin kardeşim bu sınava sadece Orta Doğu. Şunlar girmeyecek, şunlar girmeyecek. Türkiye'deki öğrenciler girmeyecek. Ben dünden beri Yusuf dün yoktu. Bugün eklenmiş veya dün akşam eklenmiş. Ben dünden beri arkadaşlara söylüyorum. Yani Türkiye'deki öğrenciler değil. Bir de öğrencilerin sayfasına e, online sınav butonu koyuyor. Sonra geri alıyor. Ya bunlara hiçbir gerek yok. Öncelikle düzgün açıklamaları yaparsınız. Sonra ne istiyorsanız yaparsınız. Evet, dünden itibaren <laughs> Bakın Zülfü, bugün sınav var ama o sınavlar sizle ilgili değil. O sınavlar Orta Doğu programına kayıtlı ve geçen sene Mart sınavında biliyorsunuz Temmuz'da yapılmıştı. Ki o öğrencilerin büyük bir bölümü Türkiye'deydi zaten. Benim öğrencilerim içerisinden de vardı. Arabistan'a sınava gitmediler. Ki onların da farklı bir amaçları var. Yabancı öğrenci sınavları için yurt dışında okuyorlar. Yani e, bakıldığı zaman e, o öğrencilere yapılmış olan bir online sınav. Kişisel olarak bunu açıklamaları lazımdı. Bunu tek tek duyurmaları lazımdı kişilerin sayfasında ama bunu yapmıyorlar. Evet Ayhan, dünkü imza kampanyasında sayı kaç? Bir zahmet. Sezgin, sen videoları, günlük haberleri okumuyor musun? Online sınavla ilgili henüz daha bir açıklama yok. beş yüz az bir sayı. Dün kaçtı? altmış yetmişti. dört yüz otuz olmuş ama beş yüz az bir sayı. Yusuf, arkadaşları, Eda, arkadaşları e, organize et. Bu sayı bugün bin olsun lütfen. Evet, Melih Akbaş'ın dediği gibi Ayhan link atarsan arkadaşlar oradaki e, kampanyayı paylaşsınlar. Veysi sen bilirsin, ben şu anda bugün e, cumartesi günü sohbet etmek için bunu açtım. Herhangi bir e, ekstra bir açıklama yapmayacağım. Arkadaşlar çünkü sohbet etmek istediler. Ben de o sohbetle ilgili açıklama yaptım. Genel değerlendirmeler yapacağım haftalık. Yani izlemeyen, dinlemeyen arkadaşlar sayfadan çıkabilir. Canlı sağ olsun. Evet. Olay sosyal medya. Arkadaşlar, sosyal medya Türkiye'de ve dünyada aslında şu anda birinci güç. Sosyal medya şu anda Türkiye'de, dünyada birinci güç. Yani nasıl ki ayın yirmisi gibi, ayın yirmisi gibi Milli Eğitim Bakanı çıktı. Dedi ki örgün eğitimdeki ortaokul ve liseleri dört Ocak'la yirmi iki Ocak arası seyretilmiş sınıflarda canlı yüz yüze sınavlara alacağız dendi. Ertesi günü Sınava gelmeyeceğim tweet'i altında bir günde bir buçuk milyon, iki günde veya üç günde diyelim bir buçuk milyon kullanıcı sınava gelmeyeceğim tweetini paylaştığı zaman mecburen Milli Eğitim Bakanlığı bürokratları e, Sağlık Kurulu önerisinin arkasına sığınarak sınavları ne yaptı? Sonraki sürece açık uçlu ikinci dönem sınavları ikinci dönemde itibaren yapılacaktır dedi. Açık uçlu sürece attı. Aslında olması gerekenleri maalesef beş adım geriden takip ediyoruz arkadaşlar. Sizlerle ilgili, açık liseyle ilgili e, bu tip sosyal medyadaki otuz beş kredimi isterim, Ziya Selçuk, T C M E P gibi linkleri paylaşabilirsiniz arkadaşlar. O konuda imza kampanyalarını paylaşın. Yani e, açıklama işte saçma sapan. Sezer Şahin, nerede senin linki, ne zaman attın? Evet. Hocam yurt dışında online ise Türkiye'de öyle yaparlar. Seher Şahin. Valla şimdi mantıklı olan şu. Dün de bahsettim arkadaşlar. Benim savunduğum ve akıl, ortak akılın, ki bunu ilk ben seslendirmiştim Türkiye genelinde. Pardon bir saniye arkadaşlar. Evet. Benim savunduğum olay arkadaşlar, okullardaki yüz yüze eğitim en erken, iyimser en erken tahmin on beş Şubat ki okullar açılacak, öğrenciler derste görecek. Bu Mart'ın başından evvel olmaz. O zaman Türkiye'de Ö S Y M tarafından veya açık lise tarafından Mart sınavından önce, şey Mart ayından önce yüz yüze sınav yapılmaz. E, Mart'ta da sizin ikinci dönem sınavlarınız var biliyorsunuz. Artı e, açık lise normal lise gibi değil. Bakın sizin belki de eksik gördüğünüz olay o. Açık lisede kredili sistem var. Kredili sistemde her dönem, her sınav dönemine bağlı olarak kırk bin ile elli bin arası kırk bin ile elli bin arası yeni mezun veriyor. Örgün öğretimde ise mezunlar birinci dönem bitiyor, ikinci dönem bitiyor, Haziran'da veriliyor. Ama açık lise sisteminde her dönem yeni mezunlar verdiği için Aralık'ta beş altı Aralık sınavını bekleyen on binlerce mezun adayı arkadaş varken siz durun. Önce birinci dönemi yapayım, sonra ikinci dönemi yapayım, sonra mezun olursunuz diyemezler. O yüzden de mantıken olması gereken olay bu işin yüz yüze sınav, Aralık sınavı için yüz yüze olmaktan tamamen uzaklaştı. Yani kişisel düşüncem, tabii bunu karar veren mekanizmalar var. Karar veren mekanizmalar da Türkiye devletinde yaşamıyorlar galiba, uzaylı olabilirler. Onlar kendi kafalarına göre bakanlığa şirin gözükmek için ucube kararlar alabiliyorlar. Ama yaklaşık on beş on altı milyon öğrencinin yüz yüze sınavları ikinci dönemin başına ertelendiğinde açık lise öğrencilerine gelin işte size Ocak ayında sınav yapacağım. Virüs sayıları azaldı. Hastalık sayıları da azaldı deyip yem yapamazlar. Yapmamaları lazım. O yüzden de yüz yüze sınav yok gibi gözüküyoruz şu dönemde. Ha, yarın birileri çıkar yüz yüze sınav der. Ben yalancı olurum. Ben burada yorum yapıyorum. Ve nedenlerini açıklayarak yorum yapıyorum. Ve gördüğüm olayda da benim hangi video paylaştıysam bazı kanallar o videoyu çok güzel izliyor. Allah razı olsun. Ve benzer şeyleri ifade etmeye çalışıyorlar. Ha, biraz daha taktiksel, biraz daha olasılıklı konuşuyor. Ben ise her zaman hayatımda iddialıyım. Biraz daha kesin konuşmaya çalışıyorum. Nedenlerini anlatıyorum. Diyorum ki arkadaşlar, örgün öğretimde on altı milyon insanı okullara gönderip sınav yapmama kararı alan Milli Eğitim Bakanlığı bürokratları bir milyon üç yüz bin, bir milyon beş yüz bin açık lise öğrencisine kıymamaları lazım. O yüzden de e, yakın tarihlerde Ocak ayında, Şubat ayında yüz yüze sınav olmaz. İki tane seçenek kalıyor. Online sınav otuz beş kredi. E, online sınav da olmaz. Kişisel düşünce. Niye? O üç Aralık meşhur bir genelge var ya, ayın yirmi üçünde yayınlanan. üçünde çıkıp o zamana kadar yaklaşık e, beş bin civarında öğrenciyi el altından mezun edip diğer öğrencilerin haberi olmadan üniversiteye kayıtlı öğrenci CİMER'e dilekçe yazdığı için direkt karnesinde onu mezun yapan genelge var ya yirmi üçünde, ki ben ayın sekizinde veya dokuzunda bahsettim o yönergeyle ilgili ve diğer tüm sayfalar beni yalancılıkla suçladı. Öyle bir genelge yok dedi ama yirmi üçünde açık lise genelgeyi yayınladı.
Yani o genelgeden dolayı orada bir kopma oldu. Belli bir sınava giren kitle şu. Sınava giren kitle şu. Ben şunu ayrıcalı tanıyorum. Şunlar yetim mi? Şunlar kel mi? Şunlar kör mü? Buna ne yaptıysam benim hepsine aynı şeyi yapmam lazım. Yani ben şunun yüz yetmiş kredisini tanımlayıp şunun mağduriyetini giderdiysem eğer, o zaman geri kalan hepsinin de mağduriyetini gidermem lazım. Nedir bu da? otuz beş kredi verilmesi. O yüzden arkadaşlar tekrar söylüyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen hakkınızı arayın. Hakkı aramakta da klavye başında ya bugün evdesiniz. Bilgisayarınız var, internetiniz var. Şu anda beni dinliyorsanız internete bağlısınız. CİMER'e tekrar yazı yazın. <sighs> Diyez otuz beş kredi istiyorum'a tekrar yazı yazın. Ziya Selçuk Bey'in Twitter adresinden tweetleyin. Ama istifa falan değil. M E B'in Twitter adresinden tweetleyin. Artı açılmış olan imza kampanyasını destekleyin. Şu anda kampanya beş yüz elliler civarındaymış. O kampanya on binlere ulaştığı an daha büyük bir kitleye ulaşacak. Sizlerden şunu yapın, şunu yapın, şunu yapın demiyorum. Kendi vatandaşlık hakkınız olan sizler bu sistemde kayıtlı birer öğrencisiniz ve sizleriniz hakkınız var. Vatandaşlık hakkınız olan hakkınızı arayın arkadaşlar. Yapılan ortada bir haksızlık var. Ekstra bir şey de istemiyorsunuz. Ben otuz beş krediyi istiyorum. Mağduriyetim şu. CİMER'e tekrar mesaj atın. Arkadaşlar bana çok söylüyor. Hocam işte CİMER'e çok fazla mesaj atıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşar mıyız? Arkadaşlar yaşamazsınız. Çünkü o sizin kanuni hakkınız. Sadece orada mesajlarınızda kurumları, insanları, yöneticileri küçük düşürecek ifadeler kullanmayın. Çünkü sizi bağlar, canınız yanar. Hoş olmaz. Hakaret içerikli, küfür içerikli paylaşımlar yapmadığınız sürece sıkıntı olmaz. Evet. İmza linki daha açıklamadı mı? Temel mantık o. An itibariyle bende ne olur? Anlattım. An itibariyle yakın bir zamanda otuz beş kredi verilmesi lazım. Şu linki niye paylaşmıyorsunuz arkadaşlar? Şu linki bilen arkadaşlar paylaşsın. Fanasi neymiş o son dakika haberi?
Sezgin yanlış yaparsın. Açık lise bu sistemde sizler için en sağlıklı olay. Instagram'da yok mu? Hocam telefon numaranızı verir misiniz? Size bir şey danışmak istiyorum. Google'da Change nokta org sınav otuz beş kredi yazın çıkıyor. Google'da Change nokta org sınav otuz beş kredi yazın çıkıyormuş arkadaşlar link. Bugünkü sınav yurt dışı için arkadaşlar. Bizim bak bakanlıktaki tanıdıklarımız, arkadaşlarımız açık lise müdürünün anlık, günlük, haftalık kararlarını, bakın ben şu basit bir örnek vereyim arkadaşlar. Talim Terbiye Kurulu yüz yetmiş kredi ile evvel yüz yetmiş kredi açıklamadan üç ay evvelinden olur isteniyor. yüz yetmiş kredi. Ve arkadaşlar bunu benimle paylaştı. O üç aylık sürede açık lise müdürlüğü hep bunu reddetti, kabul etmedi, inkar etti. Ne zaman ki her şey bitti, açık lise sayfasında bir anda yüz yetmiş kredi verildi. O yüzden benim olması gereken bilgiler, olması gereken süreç kamuoyunun şekline göre, kamuoyunun tepkisine göre şekilleniyor. Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Özel açık lise diye bir kavram yok. Akşam lisesi var, yazık edersin. O kadar parana boşu boşuna yazık edersin. Artı şu anda nakiller kapalı. Normalde beş altı Aralık'ta sınava girmiş olsaydınız bu sınav sonuçları bugünlerde açıklanırdı. Bu sınav sonuçları bugünlerde açıklanırdı. Bu arada devamlı mesaj yazanlar var. O yüzden de açık lisede otuz beş kredi verilecekse eğer ki ananızın ak sütü gibi helal, hiçbir şekilde başka bir seçenek bence seçenek değil. Önümüzdeki hafta veya bu hafta, şimdi ben geçen hafta da bir hafta on güne kadar demişim. Dün ben arkadaşlar eleştiriyor hocam. Geçen hafta da siz bir hafta on güne kadar dediniz. Gazi Dağ olarak, Koca Kafa Org olarak biz karar verme mekanizması değiliz kardeşlerim, arkadaşlarım, canlarım, öğrenciler. Biz gündemi oluşturma çabasındayız.
Biz A B kanalı gibi kesin bilgileri paylaşmıyoruz veya olan bilgilerini süsleyerek size satmaya çalışmıyoruz. Biz hakkınızı aramaya çalışıyoruz. Ve iki bin yılından beri de bunu yapmaya çalışıyoruz. Koşulsuz, menfaatsiz, çıkarsız. Ha, bazen e, dediklerimiz tutuyor, bazen tutmuyor. beş altı Aralık'ta sınav olsaydı yirmi yedi Aralık'ta sonuçlar açıklanacaktı. O zaman bu beş altı Aralık sınavı ile ilgili akıbetin yirmi yedi Aralık'a kadar açıklanması lazım. Düz mantık bu. Ha, idareciler bunu yapıyor mu? Yapmıyor. Yalancı biz oluyoruz. Böyle bir mantık olmaz arkadaşlar. Böyle bir gerçekçilik olmaz. Çalışacağınız, sosyal medyadan uğraşacağınız. Evet, o internetteki imza olayında arkadaşlar bugün bine ulaşın. Bugünkü hedefiniz bin. Twitter'dan yüklenin, farklı yerlerden yüklenin. O online sınav butonu arkadaşlar kondu, sonra geri alındı. Denemeler yapıyorlar. Şu anda online sınavla ilgili teknik çalışmalar yapıyorlar. Arkadaşlar bu insanlar sokağa çıkma yasağı varken askeri liseler sınavlarını yaptılar. Merak etmeyin, bunlar o çözüm bulur. Bazılarında duruyor, bazılarını da almışlar. Kayıt yenileme başlamaz arkadaşlar. Kayıt yenilemeyi eğer açarlarsa, kayıt yenilemeyi eğer açarlarsa yeni öğrenciler için açarlar. Ben matematik öğretmeniyim. bin dokuz yüz seksen altıdan beri hepinizin yaşından büyük olasılıkla yüzde doksandan büyüğümdür. seksen altı kaç? otuz dört yıldır eğitimciyim. otuz dört yıldır öğretmenlik yapıyorum. doksan dört yılından itibaren de doksan dört, yirmi yedi yıldır da dershaneciyim. Kendime ait dershanemiz var. İstanbul, Bakırköy, Beşiktaş, Kadıköy, Mecidiyeköy'de şubelerimiz vardı. Daralan eğitim piyasasıyla beraber şu anda Bakırköy şubesindeyiz ve iki bin yılından itibaren de iki bin yılından itibaren de açık lise kursları veriyoruz. Üniversiteye gitmek için sekiz dönem şartı var mı? Mezun olmak için sekiz dönem şartı var. Sınava girmek için altı dönem şartı var. Yani o konularda üniversite başvuruları yapıldığında onunla ilgili teknik bilgiler vereceğim ki altı dönem, yani Şubat ayında, Mart ayında altı dönem ve üstü olan herkes üniversite sınavı için başvursun.
Donuk olanlar kayıt yaptırmak için zorunda değil mi? Üniversite başvuru için tabii kayıt yenilemeniz lazım. Yunus, sabahtan beri ben ne konuşuyorum? Can, olması gerekeni anlatıyorum. Olması gereken de benim tahminlerim. Bu sınavın ha yılbaşından önce olur, yılbaşından sonra olur. Önemli olan, evet, toplam dönem altı ve üstü olanlar. altı, yedi, sekiz, dokuz. Özer, sana da günaydın. Üniversite sınavı için başvuru yapabilirler ki mutlaka başvurun. Evet. Evet arkadaşlar, başka sorusu olan. yüz otuz iki kredim var. Üniversite sınavına kayıt yaptırabilir miyim? Kayıt yaptı. Üniversite sınavına başvuruyorsunuz. Kayıt yaptırmıyorsunuz. altı dönem olan herkes üniversite sınavına başvuru yapabilir. Sıfır kredi dahi olsa. Tabi orada önemli olan kayıt yaptırdığınızda veya bu iki bin yirmi birin aralığına kadar iki bin yirmi birin aralığına kadar mezun olmanız. Alper altmış sekiz puanı K P S S'de hiçbir iş yapmaz. Açık lise için kayıt yenileme, kayıt donuk olan arkadaşlar eğer açılırsa link, kayıt yenileme linki dört altı Aralık'ta altı Ocak'tan itibaren yaptırabilirler. yüz kırk dokuz kredim var. otuz beş kredi verilirse mezun olurum. Ne güzel. Nakiller ne zaman açılacak? Nakillerin açılması için okulların açılması lazım. Nakilleri niye kapatıyorlar? Mevcut siyasi iktidar özel okulları ve özel dershaneleri korumak için nakilleri kapatıyorlar. Uzaktan eğitim alacak öğrencinin velisi diyor ki ben diyor niye boşu boşuna yirmi bin lira para vereyim, devlet okuluna geçerim diyor. Bunu engellemek için nakilleri kapatıyorlar. Özel lise yıllık olarak altı bin sekiz bin lira civarında akşam liseleri, özel lise değil akşam liseleri. Ama akşam liselerinde arkadaşlar hiçbir şey öğrenemezsiniz. Sadece diploma alırsınız. Bence yanlış yaparsınız. Uğur yetmiş sekiz puan işe yaramaz. K P S S'ye atanmak istiyorsanız seksen sekizin üzerine çıkmanız lazım. Evet. Başka soru.
iki bin yirmi birde ek sınav verirler mi? Bence vermeleri lazım. E K P S S hakkında canlı yayın yapacağım. Evet. İki, hocam ne diyor? Açık lisede mezun olmadan T Y T sınavına girince diploma notunun sınav sonucuna eklenme. Ee, o zamana kadar ki almış olduğunuz notlar ekleniyor arkadaşlar. Mevcut sınavları yapsınlar da ek sınav. Hayır. Ek sınav sizin hakkınız. Ek sınav her zaman yapılması lazım. Neden bıktınız mı? Ben çalışmaktan bıkmam, faydalı olmaktan bıkmam arkadaşlar. Olga, yurt dışı öğrencisi nedir dediğin soru, yurt dışı neresi? Türkiye'nin dışında yaşayan açık lise öğrencileri, yurt dışı öğrencisi de oradaki kayıtlı olan açık lise öğrencileri. Allah sizden de razı olsun. Taci, bana mı diyorsun abi diye başka birine mi diyorsun? Matematik dersinden çok zorlanıyorsan çalışacaksın. Çalışmadığın sürece. Hocam peki üniversiteyi kazanıp gidemeyenler ne yapacak? Üniversiteyi kazanıp gidemeyenler mi var? Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Orada ekstradan bir şey yok. Yarın yine bu saatlerde canlı yayında buluşuruz.